En ucuz pırlanta nokta com'a hoş geldiniz. En ucuz pırlanta nokta com nedir? En ucuz pırlanta nokta com, kuyumculuk sektöründe çalışan bir limited şirkettir. Merkezi İstanbul Kapalı Çarşı'da kuyumculuğun, mücevherlerin, altının ve pırlantanın kalbindedir. En ucuz pırlanta nokta com'un sizlere sunduğu hizmetler nelerdir? Sitemizin iki temel işlevi vardır. Birincisi, kuyumculuk üzerine çalışan her online internet sitesinde olduğu gibi size ürün sunmak. Şu farkla ki, sitemizi gezdiğinizde göreceğiniz gibi en kaliteli takıları, sertifikalı ürünleri en cazip fiyatlara sizlere ulaştırmayı amaçlamaktayız. İkinci ve daha öne çıkan işlevini ise en ucuz pırlanta nokta com'u daha iyi anlayabilmeniz için detaylandıracağız. Kuyumculuk sektörü yüz binlerce çeşide barındıran bir sektör. Yaratıcılıkla kaynaşan ürün çeşitliliği son derece zengin. Tüm bu çeşitleri bir internet sitesine koyup sizlere sunmaya imkan yok. Sizin beğeninizi karşılamak ise bizim temel hedefimiz. Diyelim bir kuyumcunun vitrininde gördüğünüz bir kolye, internet sitelerini gezerken rastladığınız bir yüzük, hatta televizyonda bir sanatçıda görüp beğendiğiniz bir küpe. Ya pahalı olduğu için, ya nereden alacağınızı bilemediğiniz için, ya da vakit ayıramadığınız için satın alamadığınız bir ürünü düşünün. Bu ürünün bilgilerini bize ulaştırdığınız takdirde biz bu bilgileri üye işyerlerimize ve atölyelerimize gönderiyor ve onlardan fiyat teklifi alıyoruz. Bu teklifler arasından en uygun olanı size iletiyoruz. Karar verdiğinizde ürününüzü iki veya üç gün içerisinde ücretsiz ve sigortalı kargo aracılığıyla sertifikalı olarak size ulaştırıyoruz. Böylece sizler beğendiğiniz takınızı en uygun fiyata almış oluyorsunuz. Vakit harcamadan, yorulmadan. Üstelik sertifikalı ve firmamızın garantisiyle. en ucuz pırlanta nokta com keyifli alışverişler diler.